Arkadaşlar, bugün dersimizde ekranda gördüğünüz text menüsünün komutlarını göreceğiz. Şu başta gördüğünüz multiline text komutu. Yazı yazacağımız alanı ekranda seçiyoruz ve yazı kutusu açılıp buraya yazımızı yazabiliyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen yanında gördüğünüz single line text ise çabuk, kısa ve basit yazı yazmak için kullanılan bir ikondur. Hemen ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine yanında edit text var. Bu ise daha önce yazdığımız multiline veya single line yazılarını değiştirmek için kullanılan bir ikondur. Tıklıyoruz. Önce yazmış olduğumuz bu yazının üzerine gelip tıkladığımızda bize değiştirmemize yarıyor. Bu şekilde. Find and Replace komutumuz ise yazılan yazılar içerisinde istediğimiz kelimeyi aramamıza, bulmamıza yarıyor. Şöyle gösterecek olursak. Şurada gördüğünüz gibi istediğimiz kelimeyi bulmamıza yarıyor. Yine yanındaki text style komutu ise yeni bir yazı stili yaratmak veya mevcut stilleri düzenlemek için bize yardımcı oluyor. Bu şekilde. Buradan isterseniz yeni bir yazı stili yapabiliriz kendimize. Hemen yanındaki Scale Text ise bu ikon birçok yazıyı aynı anda seçerek hizalama veya boyutlandırma veya ayarlamaya yarıyor. Örnek olarak gösterelim. Gördüğünüz gibi iki yazıyı da aynı anda büyüttü.
Burada gördüğünüz Scale Test ise birçok yazıyı aynı anda seçerek hizalama veyahut da boyutlandırmada kullanılıyor. Örnek olarak gösterelim. İkisini aynı anda seçiyoruz. Enter. Yine Enter. 2 oranında bize büyütsün. Bir dahaki AutoCAD dersimizde görüşünceye kadar hayırlı günler dileğiyle.